Aziz Yıldırım'la e, müdahaleyi veren kim? Yeniden yargılama müdahalesini. on üçüncü Ağır Ceza Mahkemesi'nin savcısı kim? Aziz Yıldırım'ı beraat eden kim? Hem kumpas kuruyor bu Fethullahçılar, öbür taraftan hem kurtarıyor. Yani çok, çok çelişki var. Şevket Mosturoğlu'nun Yargıtay kararı sayfa on altı. Bir itirafını okuyun orada ya. Yapmayın ya.
Şimdi tabii benim size söylediklerinden çok farklı şeyler söylüyorum. Benim, benim bu olayla bir ilgisi yok.
Ama yok, yok.
Benim Trabzonspor veya Fenerbahhçe hiç ben doğma büyüme Beşiktaşlıyım zaten, tamam mı? Yani ben Fenerbahhçe ile değil. Benim yaptığım nasıl bu on beş Temmuz sürecini anlatıyorsam
Ayıp sene.
Sorsana buraya niye geldin?
bu olayda da neler olduğunu bilerek anlatıyorum. Yani hakikaten şey olarak anlatıyorum.
Bak tamam.
Yani e, ne derler işte buna ilişkin Ankara'da yapılan aramada elde edilen bilgilere göre söylüyorum.
Tamam, doğru.
Yoksa ben benim hiç asla ve kat'a ne Fenerbahhçe ne Trabzonspor ne de başka bir takımla ne karşı olabilirim. Onların bir hakları varsa ancak onları savunmada yanlarında olurum.
Buraya niye geldiniz?
Yoksa niye ben öyle bir şey yapayım?
Buraya niye geldiniz?
Ama komutanım sizin anlattığınız
Buraya niye geldiniz?
Peki siz niye geldiniz buraya sorması ayıp?
Fenerbahçe'nin şike yapmışlığı, bir dakika ya, şike yapmışlığını şey etmez ki. Yani Aziz Şekip Mosturoğlu'nun Eskişehir'e bir buçuk milyon gönderdiğini, İbrahim Akın'ın savcılıkta, siz savcısınız.
Şimdi bak ben o, ben o tartışma, ben o tartışmalara hiç girmedim beyefendi. Benim, benim anlattığım başka bir şey yani.
Ama o çünkü bak komutanım buyurun bak iki yüz yetmiş altıncı sayfa.
Sizin ya bakın ben bir daha söylüyorum.
Bak Aziz Yıldırım'ın konuşması.
Benim, benim Trabzonspor veya Fenerbahhçe ile veya da başka bir takımımıza karşı olmam mümkün değil.
Peki burada ne işiniz var? Niye geldiniz buraya?
Benim burada yaptığım sadece bu olayların nasıl Balyoz'da, Ergenekon'da, askeri casusta, bu Fethullahçı terör örgütünün bir müdahalesi varsa bu Şİke denen üç Temmuz olayında da müdahalesi olduğuna ilişkin size onlarca delil gösterdim.
Olabilir ama olabilir bak ama yanınızdan kişi diyor size ki yani olamaz mı diyor.
Benim anlattığım bu yani.
Yani tamam siz haklı olabilirsiniz ama e, bu şike işi de olmuştur diyor.
Sahip var ya, o zaman adama sordu bize.
E, e, şey bak yok yok ama siz yok yok dediniz.
Ben onunla ilgili hiçbir şey cümle söylemedim ki.
Ben sizi iyi izledim.
Bak, bu, bakın benim söyle...
İyi izledim gerçekten yani olmaz, yakıştıramadım vallahi yani bu kadar adalet için uğraşan bir kişi olarak yakıştıramadım size vallahi.
Yani beni yakıştıramayacaksın ya ben yani lütfen, lütfen ben benim takımların futbollarıyla veyahut da başka bir şeylerle benim hiç alakam yok.
Yok şöyle diyorsunuz.
Ben hiç, herkes topunu oynar, sporunu yapar. Benim anlattığım başka bir olay. Burada bu Fethullahçı terör örgütü denen örgütün bu ülkeyi ne hale getirdiğini insanlar anlasın diye yapıyorum.
Tamam, tamam.
Ve bunu sadece o gün değil, ondan önce de defalarca anlattım. Yine de anlatmaya devam edeceğim. Ve şunu da çok net söylüyorum. Bu Şİke olayında Fethullahçı terör örgütünün doğrudan müdahalesi vardır.
Bak
Bak.
Ama Trabzonspor'un mağduriyeti de vardı
komutanım ama
Soruyorum, cevap vermiyor.
oradan komutanım
komutanım ama bak komutanım
Şimdi onları çöz, onları çözecek olan
yani.
Cevap istiyorum ben.
makam ben değilim. Onlar
komutanım
Ama yok yok, siz dün akşamki
bakın geldiniz burada, kasa geldi, burada.
Hakkımız niye gelmiyor?
telefonda, şey televizyon programında yok.
komutanım.